on dört Mayıs gökyüzü biraz ilginç bugün. Ay Yay burcundan geçiyor. Bu geçiş heyecanı, hevesi, neşeyi bir tık artıracak. Bu hoş. Güneşle Uranüs çok yakınlaşmaya başladı. Gitgide artacak bu yakınlık ve sürprizler için bir itici güç oluşturuyor. Hiç beklemediğimiz gelişmeler, beklemediğimiz olaylar yaşanabilir. Ama Jüpiter'le Satürn ve Jüpiter'le Ay düğümleri arasında sert bir açı var. Gitgide bu sertliği de hissediyor olacağız. Şansımıza çok güvenmememiz gereken, geleceğe doğru adım atmak konusunda biraz tedirgin olacağımız günlerden geçeceğiz. Her şey Haziran dokuzda netleşiyor olacak. O zamana kadar biz artık Jüpiter'in sert markajı altındayız. Ama üzülmeyelim. Çünkü Satürn kısa zaman sonra burç değişikliği yapacak. O hepimize iyi gelecek. Detayları açıklamada anlatıyor olacağım.